Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere parfüm tavsiyeleri vereceğim. Önce kendi kullandığım parfümlerden bahsedelim. Bunlardan biri yazın kullandığım, diğeri kışın kullandığım, bir diğeri de ilkbahar sonbahar döneminde kullandığım parfümüm. İlk önce kışın kullandığım parfüme bakalım. Arkadaşlar bu bir Kilian Back to Black Aphrodisiac parfüm. Bu bir refill'dir. Yani şişenin kendisine para vermezsiniz ve yeniden dolum versiyonu alırsınız. Bu şekilde daha çok parfüm mililitresini daha az parayla satın alırsınız. Burada bir parfümü ben yeni bitirdim. Ee, ancak ağzına kadar dolu olan bu şekilde bir şişesi var. Ardından parfüm atomizeri var. Arkadaşlar bu atomizer bittiği zaman buradaki şişedeki parfümü bu huni yardımıyla doldurabilirsiniz veya bir başka aparatı var. Hemen bu aparata bakalım. Bu aparatta şişeyi açarsınız. Sıktırarak içine koyarsınız. Burada bir negatif basınç oluşur. Daha sonra parmağınızı açtıktan sonra aşağıdan yukarıya kadar parfüm gelir ve atomizerin kendi kapağını açıp içine koyup tekrar sıktırırsınız. Bu şekilde dolum yapar. Şimdi bu Kilian parfümü niye kullanıyorum arkadaşlar? Bundan bahsedelim biraz. Kilian parfümü notalar hakkında pek bir bilgi vermeyi düşünmüyorum. Çünkü bununla alakalı inceleme bloglarında çok fazla bilgi var. Ve parfüm notalarını size söyleyerek kokunun nasıl bir çağrışım yaptığını size anlatamam. Çünkü notaların ayrı ayrı kendisi başka kokudur. Örnek veriyorum protütünü, vanilya, vişne, bunlar bal ayrı kokabilir. Ancak bunları siz bir harman yaparsanız bunlar kesinlikle çok farklı kokacaktır. Şimdi arkadaşlar bu parfümü koku bulutunun içinden geçtiğinizde, gözlerinizi kapattığınızda sizde yaratacağı çağrışım şu olacak. Çok kaliteli, elegant bir adam işte lüks bir plazada o koridordan geçerken, yürürken bu tarz bir ortamda hayal edin kendinizi. Gerçekten gözlerinizi kapatıp bu kokuyu kokladığınızda bunu hissedebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar bu parfümün inanılmaz bir yayıcılığı var. Yani bunu odanın bir köşesinde sıktığınız zaman odanın diğer köşesindeki bir kişinin burnuna gerçekten böyle dolu dolu geliyor. Ancak ağır parfümlerle karıştırmayın arkadaşlar. Bu ağır bir parfümden öte parfüm bulutunun kendisinin oldukça ileriye yayıldığı bir parfüm. Ee, niş parfümler bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani sadece parfüm üreten parfüm evlerinin yaptığı ürünler. Kilian da bu şekilde. Mesela Creed diye bir marka da vardır. Bu artık e, babanın oğla yedinci nesil veya sekizinci nesil diye hatırlıyorum ki iki yüz elli, e, iki yüz elli yıldan fazladır. Bu şirket sadece parfüm üretiyor mesela Creed. Şimdi Kilian da bu şekilde niş bir parfüm ve arkadaşlar bahsettiğim bu yayıcılık Siz nerede yürürseniz, e, veya dışarıda yürüdüğünüzde o kışın hafif esen rüzgarla birlikte arkanızdaki herkes kokuyu çok güzel bir şekilde alır. E, bu sebepten dolayı kış için ideal bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazın, ilkbahar ve sonbaharda biraz sıcak havalarda, e, vücut ısınızla veya vücut ki-, kimyanızla çok, e, fresh gitmeyecektir. Yazın kendisi, sıcak havaların kendisi zaten bunaltıcıdır. E, bu sebeple Kilian, e, çevrenizdeki kişileri bunaltmasın diye, e, sadece kışın kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü tam aksine kış gibi havalarda da, e, hani sıcaklık yok, e, serinlik var. Bu parfüm notalarının zenginliği o serinlikte ortaya çıkıyor. E, kesinlikle arkadaşlar Kilian'da gözlerinizi kapattığınızda içinde bulunduğunuz ortam, o kalite hissiyatı, e, aklınıza her türlü kalite gelebilir. E, yani ortam olarak sizi gerçekten lüks bir plazada hissettirir. E, ben Kilian'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kış için ideal bir parfümdür. Arkadaşlar Kilian'ın kendisini kenara aldığım zaman şimdi gelelim ilkbahar yaklaştığına göre ilkbahar sonbahar döneminde kullanmış olduğum parfüm Hugo Boss Boss Bottled. Bununla alakalı da bir video çekmiştim. Arkadaşlar bu parfümün de yine notalarından çok bahsetmeyi düşünmüyorum. Hani, e, yeşil elma, tarçın, vanilya, sandal ağacı vesaire. Yine bu notalardan pek bir şey anlaşılmaz. Ancak arkadaşlar bu parfüm, e, gerçekten baştan çıkarıcıdır. E, bu parfümün size kullanım şeklinden bahsedeyim. Şimdi bu parfümü kendiniz burun hizanızın ön tarafına sıktığınızda, e, kendi kendinizin koku hücrelerini, e, yorarsınız. Koku artık alamazsınız. E, sıktığım koku çok uçucu mu diye şüpheler duymaya başlarsınız. Bunun aksine arkadaşlar bu parfümün, e, ben nasıl sıkıldığını, bu ve diğer parfümler de buna dahildir ayrıca, nasıl sıkıldığını anlatayım. Tavsiye olarak arkadaşlar, e, ilk önce parfüm sıkıldıktan sonra havada yukarıya doğru yükseleceği için siz bu parfümü çok aşağı sıkmayacağınız gibi çok yukarı da sıkmamanız gerekiyor. Şu hizada sağ ve sol omuz başlarınıza sıkabilirsiniz. E, çünkü parfümler, e, kıyafetlerde gerçekten güzel tutunuyor. Esansiyel yağlar var içerisinde. Tabii bu, e, yağlar kıyafetlerde leke bırakmasın diye dikkat etmek lazım. Bu bir e-, e-de tuvalet ürün. Yani bunun içindeki esansiyel yağ oranları yüzde sekiz, e, civarı diye ben, e, biliyorum. Yani bu kadarcık yağ oranı, e, sprey sıktığınızda bir de kalitesiz olmadığı için kesinlikle kıyafetlerinize açık renkli, özellikle beyaz renkli kıyafetlere falan da zarar vereceğini düşünmüyorum.
Eau de parfümler vardır. Ee, bunlar yüzde on sekiz, yüzde yirmi civarı falan. Bunların tabii ki kalıcı da, kalıcılığı daha fazladır. Ee, bir de Extrait de parfüm vardır. Ee, yanılmıyorsam Kilian Extrait de parfüm olması lazım arkadaşlar. Esansiyel yağ oranı da yüzde kırk kırk beş, e, civarıdır. Zaten atomizer içerisindeki parfümün de daha su gibi olmaktan ziyade daha yoğun kıvamlı olduğunu da fark etmişsinizdir. Ee, şimdi bu omuz başlarına sıktıktan sonra arkadaşlar, eğer gömlek giyiyorsanız aynı şekilde gömleklerin yaka uçlarına da, e, bunu sıkabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar sıcak bölgelere sıkmak gerekiyor. Teninizdeki sıcak bölgelerde aynı şekilde boynunuzda kulaklarınızın arkasındaki kısımdır. Çok ön kısma sıkmayın çünkü yine bu koku ön tarafa doğru çıkacaktır, e, ve yine sizin burnunuzu yoracaktır. Bu sebepten dolayı boynunuzda kulağınızın arkanız, e, arkasındaki kısma doğru sıkabilirsiniz. Ve son olarak da ense tarafına, e, sıkabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yaptığımızda siz parfüm dozajlamasını da çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğer, e, kullanacağınız sprey sayısını az tutmak istiyorsanız sıcak bölgelere kulak arkasında sağ, sol ve ense olmak üzere üç sprey veya, e, iki sprey sıkabilirsiniz. Bunu daha fazla arttırmak istiyorsanız üç spreyden beş sprey yaparsınız. E, yaka uçlarına sıkarsınız. E, yedi yapmak istiyorsanız da boyun, yaka ucu ve omuz başı olmak üstüne, e, yediye çıkartabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben bu parfümün yine yazın kullanılmasını, e, çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yine o sıcak havada ve vücut kimyanızda, vücut sıcaklığınızda yine bir boğuculuk vermesini istemem. Kilian kadar, e, yoğunluğu fazla değildir. Bu kokunun yoğunluğu biraz daha azdır. Ancak yine bu koku da arkanızda bir, e, koku koridoru bırakır. Siz yürüdükçe arkanızdan gelen insan, yürüyen insan bu kokuyu çok güzel bir şekilde alır. Ancak daha yoğun kokulardan ziyade, e, daha böyle orta yoğunlukta alacağı için, e, ilkbahar sonbahar aylarında ben bunu tercih ediyorum. E, aynı şekilde bu parfümün de arkadaşlar, e, baştan çıkarıcı bir etkisi olduğu için, e, siz kokuyu tam kokladığınızda burnunuzda biraz kaşıntı, e, gibi mi tarif etsem bilmiyorum. Fakat farklı bir hissiyat yaratır. Daha sonra burnunuzdan nefes borunuza doğru çektiğiniz zaman nefes borunuzda böyle birazcık daralma yaptırtırır ve kalp atışlarınızı da hızlandırır. Ee, bu karşı cinste de afrodizyak etkiyi uyandıran, e, bir mekanizmadır. Ben bunu diğer videomda da bahsetmiştim. Arkadaşlar bu sebepten dolayı Hugo Boss'un Boss Bottled'ı zaten dünyaca ünlü, dünyaca meşhur da, e, bir parfüm, çok satıldı. Aynı zamanda yanılmıyorsam koku ilk bin dokuz yüz doksan beş yılında falan çıkmış olabilir. E, eski kültleşmiş, e, kokulardandır. Hani tıpkı bir Rolex tasarımı gibidir yani. E, bu koku da benim, e, gerçekten E, rafımdaki e, bir numaralı parfümlerdendir. E, Kilian da aynı şekilde. İsmini verdiğim Creed parfümümün şu an şişesi burada yok. E, fakat Creed de öyledir. Creed için belki ayrı özel bir video çekebilirim. Son olarak da arkadaşlar yazın kullandığım Yves Saint Laurent'e e, geçiyorum. Arkadaşlar bu gerçekten yazlık parfüm olarak ideal. Bu üç koku da e, kendi kullanıldıkları mevsimler itibariyle e, farklılık gösterge, gösterse de gözünüzü kapattığınız zaman işte o elegant, e, kaliteli, kültürlü adam e, kokusunu verir. E, siz gözünüzü kapattığınızda o lüks plazada hissettirir. Gerçekten bir beyefendi kokusudur. Bu üç kokunun da konsepti budur. E, bu tarz bir giyim tarzına yakışır. Çünkü parfüm aynı zamanda giyilebilir bir şeydir. Siz nasıl ki plajda e, iskarpin ayakkabı giymiyorsanız e, bu kokuların aurasıyla da kıyafetlerinizin uyumlu olması gerekir. Davranışlarınızın, e, efendilerinizin, beyefendilerinizin e, gerçekten birbiriyle uyumlu olması gerekir. Bu yazlık için idealdir arkadaşlar. E, Yves Saint Laurent L' Homme da e, aynı şekilde e, Hugo Boss gibi designer, e, lüks bir moda markasıdır. Ve bu parfümü de arkadaşlar e, yazın kullandığınızda arkanızda aynı koku bulutunu bırakacak olup e, kokunun sizde yaratacağı o hayaller, gözünüzü kapatacağınızda oluşacak hayaller, e, hani bu parfümleri test ettiğinizde anlayacaksınızdır ki e, evet, yani gerçekten bunlar bir beyefendi kokusunu andırıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar şu an bu üç parfümü ben kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bu parfümün sıkma şekillerinden de bahsettik. Eğer aklınızda başka sorular olacaksa e, yorumlar kısmınıza yazdığınızda ben size elimden geldiği kadar, e, bildiğim kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz de e, yeni içerikler üretmem için destek olacaksınız. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.